Günaydın çocuklar.
Öğretmenim kafama vuruyor.
Öğretmenim kalemimi vermiyor.
Öğretmenim siktir git diyor. Öğretmenim. Yok bir şey. <laughs> dört artı dört artı dört sistemine geçtik.
L G S kalktı, O K S geldi.
O K S kalktı, S B S geldi.
Tablet uygulamasına geçtik.
Siz benim çocuğuma bağıramazsınız.
Şşt hoca. Hop baksana. Sınıftan bir çocuk bizim oğlanın topunu almış.
Yer çekimi kanununu değiştirdik. Çok eskimişti. Yer artık çekmeyecek.
Pi sayısını değiştirdik. Bu sene beş olacak.
Bir şey mi dedin?
Eğitimde fitil uygulamasına geçtik. Çok az çalışıyorsunuz.
Toplantı tutanağı dosyanızda yok. Olur şey değil.
Öğretmenlik fedakarlık ister. Kutsal meslek. Zam falan düşünmeyin. İstihareye yattım dün gece. Bence en iyi sistem bu.
Günaydın çocuklar.
Öğretmenim kafama vuruyor.
Öğretmenim kalemimi vermiyor.
Günaydın çocuklar.
Öğretmenim kafama vuruyor.
Öğretmenim bana siktir git diyor.
Öğretmenim kalemimi vermiyor.
Yok bir şey.
Öğretmenim dört artı dört artı dört sistemine geçtik.
L G S kalktı, O K S uygulamasına geçtik.
O K S kalktı, S B S oldu. Siz benim
Hoca.
Pi sayısını değiştirdik.
çocuğuma bağıramazsınız.
Hop baksana.
Sene beş olacak.
Sınıftan bir çocuk bizim oğlanın
Yer çekimi kanununu değiştirdik.
Çok az
topunu almış.
Çok eskimişti.
çalışıyorsunuz. Eğitimde fitil
Toplantı tutanağı
Yer artık çekmeyecek.
uygulamasına geçtik.
dosyanızda yok. Siz benim
Olur şey değil.
Öğretmenlik fedakarlık.
çocuğuma bağıramazsınız.
Öğretmenim kutsal meslek.
<laughs>
Bana siktir git diyor. Zam falan düşünmeyin.
Öğretmenim canım.
Seni ben pek çok pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.